İyi günler kankalar. Bugün günlerden yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç Çarşamba, saat şu anda on yedi. Şu an doların satış fiyatı on sekiz T L seksen sekiz kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi T L on kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin yüz on beş T L yetmiş dokuz kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi iki T L seksen altı kuruş. Gümüşün satış fiyatı on üç T L yirmi yedi kuruş. Platinin satış fiyatı beş yüz seksen bir T L yirmi dört kuruş. Çeyrek altın bin sekiz yüz kırk üç T L seksen kuruş. Yarım altın üç bin altı yüz seksen yedi T L elli dokuz kuruş. Tam altının fiyatı yedi bin üç yüz yetmiş beş T L on sekiz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin beş yüz on iki T L on dört kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı N A N. BIST yüzün fiyatı beş bin altmış sekiz virgül seksen yedi. BIST Sinay sekiz bin beş yüz doksan sekiz virgül kırk sekiz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı dört yüz altmış altı bin T L. Ethereum'un fiyatı otuz bir bin sekiz yüz elli beş T L. Avax'ın fiyatı üç yüz doksan dört T L on beş kuruş. Tether'ın fiyatı on dokuz T L otuz dört kuruş. U S D Coin'in fiyatı on dokuz T L yirmi beş kuruş. Ripple'ın fiyatı yedi T L altmış beş kuruş. Cardano'nun fiyatı yedi T L elli kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı otuz dört bin dokuz yüz doksan bir T L. Maker'ın fiyatı on dört bin altı yüz elli T L olarak görüntülenmektedir. Bugün saat on beş otuzda belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı on sekiz T L seksen beş kuruş. Satış fiyatı on sekiz T L seksen sekiz kuruş. Euro'nun alış fiyatı yirmi T L altı kuruş. Satış fiyatı yirmi T L on kuruş. Sterlinin alış fiyatı yirmi iki T L yetmiş beş kuruş. Satış fiyatı yirmi iki T L seksen yedi kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. kırk yedi virgül otuz sekiz artışla A N K R T R Y doksan beş kuruş yirmi yedi virgül seksen bir artışla S T X T R Y on beş T L doksan sekiz kuruş yedi virgül yetmiş yedi artışla B A T T R Y altı T L otuz altı kuruş yedi virgül yetmiş beş artışla X T Z T R Y yirmi beş T L kırk dokuz kuruş altı virgül yirmi üç artışla C T S I T R Y üç T L altmış beş kuruş altı virgül sıfır altı artışla U M A T R Y kırk dört virgül doksan dokuz T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Osmaniye on beş virgül doksan dört, Kırıkkale sekiz virgül seksen bir, Karaman sekiz virgül sıfır dört, Amasya on beş virgül seksen iki, Bartın dokuz virgül otuz altı, Şanlıurfa on iki virgül doksan üç, Siirt sekiz virgül beş, Muğla on iki virgül kırk dört, Kars eksi beş virgül yetmiş iki, Kayseri on bir virgül sıfır bir, Adıyaman on bir virgül elli beş, Kilis on dört virgül on üç, Aksaray dokuz virgül on bir, Tokat dokuz virgül sıfır dokuz, Trabzon sekiz virgül sıfır beş, Artvin üç virgül doksan üç, Giresun eksi beş virgül yetmiş dokuz, Kastamonu sekiz virgül on dört, Çankırı yedi virgül elli iki, Rize eksi sıfır virgül doksan altı, Afyonkarahisar on üç virgül sıfır bir, Bitlis Perşembe hafif kar yağışlı sıfır virgül seksen iki, Cuma parçalı bulutlu sıfır virgül seksen altı, Cumartesi kapalı bir virgül yetmiş iki, Erzurum Perşembe kapalı eksi üç virgül elli yedi, Cuma parçalı bulutlu eksi beş virgül iki, Cumartesi kapalı eksi dört virgül altı, Ankara Perşembe açık on bir virgül doksan altı, Cuma parçalı bulutlu on bir virgül sıfır dokuz, Cumartesi parçalı az bulutlu on üç virgül yetmiş üç, Samsun Perşembe hafif yağmur yedi virgül kırk beş, Cuma parçalı az bulutlu dokuz virgül seksen beş, Cumartesi parçalı az bulutlu on yedi virgül dokuz, İzmir Perşembe açık on sekiz virgül otuz dokuz, Cuma kapalı on yedi virgül altmış yedi, Cumartesi parçalı bulutlu on yedi virgül kırk sekiz, Zonguldak Perşembe hafif yağmur dokuz virgül kırk dokuz, Cuma kapalı on iki virgül on iki, Cumartesi parçalı az bulutlu on altı virgül kırk yedi, Kocaeli Perşembe parçalı bulutlu on bir virgül otuz dört, Cuma kapalı on iki virgül seksen bir, Cumartesi az bulutlu on yedi virgül otuz yedi, Çorum Perşembe hafif yağmur sekiz virgül yetmiş dokuz, Cuma parçalı bulutlu yedi virgül doksan altı. Cumartesi parçalı az bulutlu on iki virgül elli bir. Nevşehir Perşembe parçalı az bulutlu dokuz virgül altmış iki. Cuma az bulutlu dokuz virgül kırk dört. Cumartesi parçalı az bulutlu on bir virgül doksan sekiz. Ardahan Perşembe hafif kar yağışlı eksi bir virgül on sekiz. Cuma parçalı az bulutlu eksi beş virgül iki. Cumartesi kapalı eksi üç virgül kırk altı. Hatay Perşembe parçalı bulutlu dokuz virgül yirmi altı. Cuma hafif yağmur dokuz virgül altmış beş. Cumartesi kapalı on virgül on yedi. Antalya Perşembe az bulutlu on beş virgül kırk bir. Cuma kapalı on beş virgül otuz dokuz. Cumartesi açık on beş virgül dört. Kayseri Perşembe parçalı az bulutlu on virgül otuz yedi. Cuma az bulutlu dokuz virgül seksen yedi. Cumartesi parçalı bulutlu on iki virgül yirmi dokuz. Bursa Perşembe az bulutlu on dört virgül otuz sekiz. Cuma kapalı on üç virgül sıfır bir. Cumartesi az bulutlu on altı virgül elli iki. Yalova Perşembe parçalı bulutlu on üç virgül altı. Cuma kapalı on bir virgül seksen yedi. Cumartesi parçalı az bulutlu on beş virgül on sekiz. Artvin Perşembe kar yağışlı üç virgül yedi. Cuma parçalı az bulutlu üç virgül kırk beş. Cumartesi kapalı dört virgül on beş. Osmaniye Perşembe parçalı az bulutlu on altı virgül yetmiş üç. Cuma hafif yağmur on yedi virgül kırk altı. Cumartesi hafif yağmur on sekiz virgül sıfır bir. Şırnak Perşembe kapalı yedi virgül sıfır bir. Cuma açık sekiz virgül kırk dört. Cumartesi parçalı bulutlu dokuz virgül yetmiş üç. Bartın Perşembe hafif yağmur sekiz virgül yirmi iki. Cuma kapalı on virgül kırk dokuz. Cumartesi parçalı bulutlu on beş virgül altmış bir. Düzce Perşembe parçalı bulutlu on üç virgül yetmiş bir. Cuma kapalı on dört virgül yetmiş üç. Cumartesi parçalı az bulutlu on sekiz virgül yetmiş iki. Yozgat Perşembe az bulutlu sekiz virgül seksen iki. Cuma az bulutlu sekiz virgül altı. Cumartesi parçalı az bulutlu on bir virgül altmış beş. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Son dakika. Yaşar Okuyan'ın C H P ile ilişiği kesildi. iki bin yirmi üç T H Y kabin memuru alımı başvuru şartları neler?
T H Y iki bin altı yüz kabin memuru alımı başvuru tarihi ne zaman? Gaziantep'ten geldiği Ordu'da ikizlerini dünyaya getirdi. Dünya saatlerine baktığımızda Amerika, Guz alt çizgi Bay yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç on yirmi. Pasifik, Niue yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç üç yirmi. Avustralya, Hobart yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç bir yirmi. Amerika, Guatemala yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç sekiz yirmi. Europe, Berlin yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç on beş yirmi. Avustralya, Sydney yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç bir yirmi. Europe, Mariehem yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç on altı yirmi. Amerika, Argentina, Rio alt çizgi Gallegos yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç on bir yirmi. Afrika, Djibouti yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç on yedi yirmi. Atlantik, Faroe yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç on dört yirmi. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi nokta dokuz bir, motorin yirmi bir nokta iki beş dokuz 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 sekiz, gaz on dokuz bin üç yüz kırk beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, özellikle resmi daireler ya da tarihi mekanlarda göstereceğiniz derin saygı ve ifadelerinizdeki seçicilik etrafınızdaki kişilerin de takdirini toplayacak. Aslan, ilişkisel konularda başarılı olabileceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Sezgilerinizi takip edin. Kendinizin ve isteklerinizin farkında olmak sizin için iyi olacak. Balık, sağlığınız konusunda iş stresine bağlı ağrılarınız olabilir. Bunları şifa ile dönüştürebilmenin elinizde olduğunu hatırlayın. Verimli bir çalışma. Başak, partnerinizle olan ilişkinizin size huzur getirdiğini görmek ilişkinizi devam ettirmek noktasında sizi heveslendirebilir. Duygusal açıdan verimli hissedebileceksiniz. Boğa, sosyal çevrenizin sizler için olumlu cümleler kurması ve desteklemesiyle kendinizi iyi hissedebileceksiniz. Beklediğiniz aile desteği de hayatınıza akabilir. Kova, sporun herhangi bir alanında aktif olmak için uygun bir zamandasınız. Harekete geçmek için bugünden adım atın ve yarını beklemek fikrinden uzaklaşın. Koç, ilahi olan enerjinin hayatınızdaki etkilerini gördükçe ibadet isteğiniz artabilir. Şükretmeniz gereken noktaların farkında olacağınız bir dönemdesiniz. Oğlak, kendinizi geliştirebileceğiniz yeni eğitim ya da seminerlere başlamak ya da yeniliğe kolayca ve güvenle adapte olabilmek için oldukça uygun bir dönemdesiniz. Terazi partnerinizin kendi isteklerini dayatma çabası biraz özgürlüğünüze tehdit gibi hissettirse de kibar bir dille isteklerinizi söylediğiniz takdirde geri çevrilmeyecektir. Yay bu aralar duygusal açıdan kendinizi ifadelerinizle tamamlamanız önemli olsa da karşı taraftan aynı anda her şeyi istememelisiniz. Duygusal sürecinizi dengeleyin. Yengeç baskın burç ya da sabit burçtan bir partneriniz varsa ilişki içerisinde çatışmalar yaşayabilirsiniz. Duygusal özgürlük iki tarafında koruması gereken bir süreçtir. İkizler bu aralar yasal bir anlaşmazlığa karışmışsanız, mahkeme dışı bir anlaşmanın muhtemel olduğunu bilmelisiniz. Cesur bir insansın ve bugün buna çok ihtiyacın olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.